PK XD'de oynuyoruz. Ve yeni güncelleme geldi. Hem onları keşfedeceğiz hem de okul yapacağız arkadaşlar evin içine. Evet, duyduğunuz gibi evin içine okul yapacağız. Hangi ev bilmiyorum. Evet, şu an online. Gelenler girebilir benim de. Şuradan arkadaşlar PK XD'nin sesini şey yapmam lazım. Arkadaşlar bu arada şu alttaki ayarların yanındaki görüyor musunuz? O var, onu tıkladığınızda ne oluyor bilmiyorum. Evet, geldim. Öyle bir güncellemede öyle olmuş. Gördüğünüz gibi benim burada numaram var. 128 55 ESİLA Oyunda TV. Evet, şuradan sesini kısalım. Evet arkadaşlar. Kıstım. Şöyle. Önce bir özellikleri keşfedelim. Arkadaşlar şuradaki kelebekleri görüyor musunuz? Bakın. Şunun üstünde hemen arkadaşlar. Bir dakika, çıkamadım. Arkadaşlar. Burada kelebekler var. Arkadaşlar bir dakika. Ben daha güncelleme keşfetmemiştim de. Bunlar şeye benziyor mu arkadaşlar? Uğur Böceği kara kedi vardı ya. Mucize Uğur Böceği. Ondaki kelebekleri kötü adım. Adını şu an unuttum. Onun kelebeklerine benzemiyor mu arkadaşlar? Şuna bakın. Tek güncellemeye bakmam lazım. Şuradan hemen şey gireyim. Arkadaşlar gelmiş. Tikki var. Bir de plak var. Arkadaşlar 2 lira. 2.99 kuruş, yani 3 lira. 3 TL. Şurada da arkadaşlar. Bu şey arkadaşlar. PK XD'de de admin yeni bir video koydu. Ve bu Flicker mıydı neydi? Onun kostümü o gelmiş. Arkadaşlar adminle Nimda Glitch'le Flicker yarışıyor. Glitch'le Flicker takım ve adminle Nimda takım, onlar yarışıyor. Ben videoda gördüğüm gibi. Arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi yeni güncelleme gelmiş. Başka yerlerde bir şey var mı? Arkadaşlar şuradaki geçitte soru işareti var. Orası açık değil miydi? Siz şey yaptığınızda açıktı galiba. Bakın soru işareti var. Yoksa yeni güncelleme geldi. Ben güncellemedim mi oyunu? Bakın. Gördüğünüz gibi. Yoksa sizde de mi böyle bilmiyorum ki ya. Arkadaşlar güncellemede böyle hemen zaman geçmeden evimizi seçelim. Şuradan girelim bakalım. Şu var arkadaşlar, bir de bu var. Bunu okul yapma. Şunu okul yapalım.
Evet arkadaşlar, okul yapacağım bunu. Bir dakika arkadaşlar. Evin içindeki malzemeleri hemen silip geliyorum. Evet arkadaşlar ve hemen geldim. Bunları silip de evdeki eşyaları. Köpek işareti kalmış. Moda pembesi aslında yanımda. Şöyle arkadaşlar. Bu ev yapacağım da bu ev almam lazım ama arkadaşlar param yetmiyor. Nasıl alacağım bilmiyorum. Bir evlere bakayım. Marketten de bakabilirim. Ya bu ne arkadaşlar? Aa, çok güzel. 25 aslan. Ay 25 aslan diyorum ya. 25 elmasım var. Arkadaşlar hani elmas dediğiniz şey var ya, o daha çok zümrüte benzemiyor mu? Neyse elmas diyelim biz ona da. Ya burada tavşan kıyafeti, ayıcık kıyafeti ve batik kıyafeti. Batik kıyafeti setinin yanında yani pet de geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi şu petimiz bir tane. Şöyle yan taraftan bakalım. Bunlar geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu yumurtalar var ya arkadaşlar, yanındaki 4500. Ondan 4 tane gelebiliyor. 4500 alabiliyorsunuz. Ben aldım. Şöyle 4500'e 4 tane yumurta geliyor. Yani 4 tane şey oluyor. Ama evlerden bakmak istiyorum ama param yetmiyor. Şuna bir şeyden bakmam lazım. Arkadaşlar evlerden. Görmem lazım içini de. Bakalım. Şuradan girelim. Var mı burada arkadaşlar? Evet, 100 elmas. Orada da paralı. İçine bakmak istiyorum. İçine şuradan bakacağız. İçi böyle arkadaşlar. İkinci katı da böyle. Bence güzel ya. Ama almak istiyorum. 100 elmasım yok. Arkadaşlar. Keşke alabilsem. Diğer evlere bakalım. Şöyle şu eve baktığımda içine bakmam lazım. Diğer katı yok ya, bu tam şey değil, okul değil arkadaşlar. Ben şu ev daha iyi arkadaşlar. Fasulye evi. Değil mi yani? Karar da veremedim ya. Bu da güzel değil gibi ya. Arkadaşlar uygun ev yok mu? 70.000 lira. Örümcek evi var. Aa, bu güzel aslında arkadaşlar ya. 70.000 lira mı olması lazım? Marketten şeye bakamıyor muyuz paralara? Şuradan bakalım. 70.000, 100.000 lira, 30.000 lira var.
50 bin, 50 bin, 50 bine 19 bin ekle. 79 bin oluyor arkadaşlar. Bir de 300 elmas. 15 lira onu almam güzel bence. Şu yan taraftaki arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar alamıyoruz. Alamıyoruz derken 50 lira para geldi galiba. Ev alamayacağım. İzin vermiyorlar. Video şimdi boşuna mı gidecek arkadaşlar ya? Of. Okul yapacağım ya. İzin vermiyorlar. Böyle de okul olmaz ki. Neyse yapalım arkadaşlar bakalım. Şuradan böyle başlayalım. Sınıf olmayacak ki arkadaşlar. Sadece bir tane sınıf olacak. Neyse. Süslemelere girelim arkadaşlar burada. Bayağı bir süslemelerim var bakın. Şöyle göstereyim size. Ama şunlar yok. Başka ne var süslemelerde? Şunu yapmam lazım şöyle. Arkadaşlar bu iyi mi? Şöyle. 2000 lira verdik. Gitti. 2000 lira daha verdik. Paramız zaten azalıyor. Para alacaktık ne güzel. Bir tane kupa almam lazım benim. Kupa yok mu? 4000 lira arkadaşlar kupa. Kupa alamıyorum. Ve şeyler var. Süslemeler almam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Ne var? Ne olabilir arkadaşlar? Bir dakika. Şu var bakın. Yeşillikli bir okul. İki tane varmış arkadaşlar bunda. Evet. Şöyle bir bakalım. Şu süslemeleri o sınıflara koyarız. Şundan iki tane var. Bunu böyle yaptım. Arkadaşlar yukarı ilerlemiyor. Ne oldu?
Arkadaşlar bir dakika. Şuraya koyalım da bir. Ya bozdum ya yerini. Tamam. Buradan yaptık. Bir de şuraya yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu tam yerleştirmemişiz galiba. Bakalım arkada boşluk var mı? Arkadaşlar boşluk var, bir dakika. Şunu şuna. Şöyle yapalım. Evet şöyle yapalım, tamam. Şimdi şuradan. Yine olmuyor arkadaşlar ya. Ya yok olmuyor arkadaşlar. Of. Ama ben ekranı tutmuyorum. Olmuyor. Arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar az ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yer yer şöyle oldu bakın. Ay nereye gitti bu? Aa ne oluyor buna arkadaşlar? Şöyle oldu. Ve şuraya yapıyorum. İki tane şey koydum. Param olunca daha çok çoğaltırım sınıfı. Şöyle bir de öğretmen masası yapalım. Bayağı bir güzel oluyor arkadaşlar. Şunu 2000 liraya aldık. Şöyle arkadaşlar bir tane sınıf olacak. Oraya gidelim. Böyle. 8942 liramız, yani 42 altınımız kaldı. Lira demeye alıştım arkadaşlar ya. Daha şey yapacağız. Bu sınıfa biraz da tablolar asalım. Süslemeler. Öğretmenimizin şöyle yanına vantilatör koyalım. Şuraya bir dolap olması lazım arkadaşlar. Dolap olacak. Şu var bende. Şunu şuraya yapsam. Şunu şuraya yapsam vantilatörü. Bunun üstüne koysam arkadaşlar nasıl olur? Kırık kaldır. Yok arkadaşlar bir dakika.
Şuraya koydum. Önce ne yapalım? Soru işareti koyalım. Sınıfa. Arkadaşlar bence güzel olur. Küçük bir sınıf ama güzel bence küçük bir sınıf. Şöyle şuraya da arkaya şunu. Nereye assak arkadaşlar bunu, bir dakika. Dönmüyor ekran. Şöyle koyalım. Güzel oldu arkadaşlar. Evet. Şunu şuraya mı koysak? Yok ya. Bu güzel değil arkadaşlar. Şimdi bunu sınıfı süsleyelim. Oh. İki tane mi var arkadaşlar? Bunlar yokmuş. Bir de şunu koyalım. Öğretmenin masasının yanına koyalım. Evet, güzel. Oluyor. Başka ne olsa şuraya. Şunu koyalım. Avantajı buraya mı koysaydık acaba, neyse. Arkadaşlar böyle olsun. Şu ne? Ya yok ya. Bu güzel değil. Şimdi şuraya bir kafe yapacağız. 9000 liraya bakalım ne yetecek. Yetmezse de arkadaşlar devamını getirin videonun. Mutfak eşyaları dediğimizde. Arkadaşlar çok güzel şeyler var. Ama hepsi 2000 lira arkadaşlar. Param azalacak. Ne var şuralarda? Kurabiye yapmak 3000 lira ya. 4000 lira bunu alacakmışım ya. Of. Her şey çok pahalı. 10.000 lira bunlar ya. Arkadaşlar nasıl para kazanacağım? 4000 lira, 2000 lira. Hadi bakalım 2000 lira şunları alalım da. 2000 lira ne var ya? Yok hiçbir şey. Bu tuvalet için. Tuvalet için kullanırız bunu. Önce bir tuvalet yapalım arkadaşlar. Biz şuraya küçük. Ayna mı koysak? Tuvalete. Ah, buraya girdim yanlışlıkla. Pencere yok mu? Şuraya girdiğimizde yok ya, burası değil. Pencereler. Pencereyi aynı yere kullanmak nasıl olur ki? Burada pencere falan yok.
Ay, birileri gülüyor ya. Arkadaşlar süslemelerde pencere var mı? Siz biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Cam gibi bir şey olması lazım. Bunlar ne arkadaşlar? 7000 lira bunları alacakmışım. Olamam. Param biter yoksa. Cam yok ya. Pencere alırım. Boş ver. Pencere öyle yapsam arkadaşlar. Bir dakika. Ama pencere almam lazım. Şunu yapsam. Arkadaşlar bir dakika. Pencere bu aynı olarak kullanılır bence arkadaşlar. Pinleri alalım. Bir de mutfakta şey vardı arkadaşlar. Mutfak eşyalarında el yıkama şeyi yapacağım onu da. Şurada nerede? Şu 2000 liraya. Yok böyle. 2000 lirada 1000 lira mı kalacak? 1000 liram kalacak arkadaşlar ve bitecek. Devamını çekeceğiz. Böyle oldu. 1000 liram kaldı. 1000 lirayla da bir şey almam lazım. Arkadaşlar mutfak eşyaları bende çoktan varmış. Koyalım hemen onları da. Şöyle yarım kalacak. Bir videoda çekerken onu da tamamlarız arkadaşlar. Artık fazla fazla koyalım da arkadaşlar. Bunlar benden varmış. Şu buzdolabı olmaz, bir dakika. Şunu alalım. Evet. Şunu da şurada. Şöyle yapalım. Başka bir şey yok mu? Şunu yapalım şuraya. Evet. Başka bende sadece buzdolabı kaldı arkadaşlar. Masa koyalım birazcık ya. Bende fazladan masa var arkadaşlar. Bir tane masa alalım da şöyle. 1000 liraya. İki tane 1000 liraya masamız var arkadaşlar. Hangisini alsam? Üçgen olanı alayım hadi.
Şuraya aldım gitti. Evet, aldım gitti arkadaşlar. Şimdi sandalye lazım. Sandalye şurada. Oh arkadaşlar, bende nasıl sandalye var ya. Şunlardan 3 tane varmış. Şöyle koyalım. Tam da bu masaya uygun gibi arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Böyle yaptım arkadaşlar. Bir de duvarları değiştirelim. Şöyle duvarları ne yapalım? O arkadaşlar hiçbirine param yetmiyor. Evet, duvarlarını değiştiremeyeceğiz. Bende yedekten duvar yok mu? Arkadaşlar ya. Buraya böyle ev gibi olur o zaman da. Neyse. Okulun duvarları şöyle olsun hadi. Tamam arkadaşlar. Ve okulumuz bitti. 45 parça mobilya kazandım arkadaşlar. Para mı verecek? Evet, 4 elmas verdi. Buradan da hediye geldi. 2 elmas daha. Kaç elmasım oldu? 31 arkadaşlar. 31 elmasım oldu. Burası mutfak arkadaşlar. Ama ev gibi oldu ya birazcık. Burası okul. Buraları da okula izinsiz girmek yasak. Bunlar kalmış. Bunları daha önceden yapmıştım. Öğretmen masası. Böyle öğrenciler. Burası tuvalet. Güzel olmadı pek ya. Şöyle. Arkadaşlar bu ne? Oo, kendisi böyle fışkırıyor bakın. Ve videomuz burada bitti. Şuraya oturayım da. <laughs> Arkadaşlar videomuz burada bitti. Abone olmayı, like atmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.